Zaman ayırıp geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hakikaten sizlerin yoğunluğunu biliyoruz. Çok yoğun çalışıyorsunuz. Yani bu kadar katılım da bizi vallahi gururlandırdı. Demek ki seviliyormuşuz. Tekrar tekrar teşekkürler. Şimdi bugün yani bir takım şeyleri paylaşalım Fikirtepe ile ilgili diye beraber olalım istedik. Şimdi Fikirtepe'nin şansı diyeyim, bugün şansı bu. Çünkü yani siz bir şeye çok kötü diyorsunuz bugün. Belli bir zaman geçtikten sonra iyi ki o olay olmuş diyorsunuz. Eğer Fikirtepe böyle bir gecekondulaşma olmasa idi, bunun %50'si imarlı olsaydı bugün Fikirtepe dönüşümü diye bir projeden bahsetmek mümkün değildi. Bu alan 1,5 milyon metrekare. Yani Kadıköy'ün nüfusuna baktığımız vakit 34 milyon metrekare. Burası 1,5, takriben %4'ü gibi bir bölge ve burası dümdüz. Çünkü plancılar hep şunu hayal ederler. Yani ben işte şu mevcudu bir silsem, yani kağıt üzerinde silgiyle nasıl silebiliyorsam silsem, yeniden yaratsam. Şimdi Fikirtepe'de bu cereyan ediyor bugün. Ve tabii planların iptal edilmesine baktığımız vakitte tabii her plan iptal edilmesi bir öteleme oluyor. Bir zaman geçiyor ama bugün içinde bulunduğumuz durum, belki yarın buna iyi veya kötü diyebiliriz ama bugün durum şu. Yani bugün kentsel dönüşümün dünyada örneği olabilecek bir hale geldi bu. Yani 1,5 milyon metrekarede planlanmış bir bölge haline geldi. Ve burada da yeniden bir anlayışla yapılaşmalar yapılacak. İnsanlar ona göre buraya gelip konut veya iş yeri sahibi olacaklar. Burada takriben 1,5 milyon metrekarede inşaat yapılacak ve buradaki doğacak olan ekonomiye katkısı olacak rakam takriben 40 milyar Türk lirası. Yani yan unsurlarıyla beraber. Yani bugün bu rakama baktığımız vakit Türkiye ekonomisinde gerek istihdam sağlaması açısından gerekse cari açığı aşağı çekmesi açısından çok büyük bir <clears throat> katkıda bulunacak. Ve Kadıköy'ün artık yeni iş ve oturum merkezi bu bölge olacak. Çünkü gerek raylı sistem, gerek denizle olan ulaşım, Ve hava ulaşımlarında bağlantıları çok son derece kuvvetli. Şimdi fiyatlarla ilgili gene hep kafalarda bir tereddüt var. Burada ne olacak? Nereye gidecek? Ondan sonra rakamlar ne olacak? Burada ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şimdi sizin bildiğiniz bir maden varsa, yani örneğin en kıymetli maden altını alalım. Altının bütün özelliklerini biliyorsunuz. İşte bunun ısı iletmesi, işte soy metal olması, şusu busu bütün özellikleri var. Şimdi bunun değeri de işte şu kadar rakam, gramı. Siz yeni bir maden bulduğunuzda şimdi bu madenin siz değerini tespit etmek için önce şuna bakıyorsunuz. Bu neye benziyor? Hangi madenle özellikleri benziyor? Bunu tespit etmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra buna değer biçiyorsunuz. Şimdi Fikirtepe'ye değer biçmek için şöyle düşünelim. Bu projeler bittiğinde burası ne olacak? Burası Ataşehir mi olacak? Şimdi benim fikrim hayır, Ataşehir'den yukarıda. Niye yukarıda? Çünkü D100 yolunun altında. Şimdi biz Kadıköylüler olarak şöyle bir skalamız vardır. Deniz, Bağdat Caddesi, Demiryolu, Minibüs Caddesi ve Anadolu, Ankara Asfaltı. Şimdi buradaki değerler bunlara göre değişir. Şimdi de tabii TEM çıktı. Şimdi burası Ankara Asfalt'ın altında. Kadıköy'e merkeze olan uzaklığı 1 kilometre, denize olan uzaklığı. Kadıköy alanına uzaklığı 1800 metre civarında. Dolayısıyla ulaşımı bu kadar hakim. Peki gene hani hangi bölgeyle mukayese edebiliriz dediğimiz vakit bizim bu Fener Yolu, Kızıl Toprak o bölgelere bakarsak şimdi o bölgedeki ne kadar büyük proje yaparsanız yapın bu büyüklükte bir proje bulmanız mümkün değil. Dolayısıyla yepyeni bir yer, yolu yeni, altyapısı yeni, telekomünikasyonu yeni. Dolayısıyla burada en kötü en kötü geleceği nokta nedir? Bugün eğer Fikirtepe, Göztepe civarında demiryoluyla Bağdat Caddesi arası ve Minibüs Caddesi arasındaki değerler neyse o değeri o günkü değerlerde bulacaktır. Dolayısıyla bugün kaça satılır rakamı bir kenara, burası ne olacağı bakmak lazım. Çünkü biz Ataşehir'de yaparken bir çıkış rakamımız vardı. İnşaat sırasında bir yerlere geldi. Ondan sonra bugün gelip oturduğu bir yer var. Şimdi burada tabii bu oturduğu rakamın da çok çok fazla üzerine çıkması mümkün değil. Bu bir denge unsurudur. Eğer çok fazla yukarı çıkarsa o zaman alternatifleri doğmaya başlar. Onun için Fikirtepe'ye çok dikkatli bakmamız lazım. Yani buradaki Projeler bu noktadan sonra iyi başlayacak. Çünkü yeni başlayacak olanların hepsi aynı noktada depar alacak. Hiçbiri birbirinden önce değil. Çünkü bakanlık o şekilde bir organizasyon yaptı ve planları onların denetiminde, koordinesinde bitecek ve herkes birlikte başlayacaklar. Şimdi buradaki firmaların da en iyisini yapmak için gayret içinde olacağı açık. Bizlerin de Fikirtepe'deki menfi bir takım söylemleri önüne geçmemiz lazım. Çünkü kıskanılacak bir yer oluyor. Ben şahsen Kadıköy'ün diğer bölgelerinde bir yerim olsa o yer ne büyüklükte olursa olsun ki 2000 metrekareyi geçen yer çok az yer. Böyle 1,5 milyon metrekareye yakın bir yerde bir oluşumun değerini kıskanmamak mümkün değil. Bu bakımdan sizler Fikirtepe ile ilgili zaman zaman yaptığınız haberlerde hakikaten çok eğiliyorsunuz ve önemsiyorsunuz. Bu bizim için bir şans. İnşallah bir Ataşehir'den daha başarılı bir proje olacak.